ÇOCUĞUNUZA BORSA HESABI AÇIN. Evet, başlığı yanlış okumadınız. Çocuğunuza bir borsa hesabı açın ve ona büyüyen, her yıl düzenli temettü ödeyen ve sektöründe lider şirketlerden azar azar küçük küçük alın. Ve çocuğunuz 18 yaşına geldiğinde finansal özgürlüğü olsun. Keseniz ne kadar yetiyorsa. İster maaşınızın onda biri, ister onda ikisi, ister onda 0,5'i kadar alın ve biriktirin. Ya da bunu kendiniz için yapın. Ya da hem kendiniz hem çocuğunuz için yapın. Fark etmez. Ben yaptım. Kızım doğduktan bir hafta sonra ona bir borsa hesabı açtım. Ve yaklaşık 10 yıldır ona borsadan bu kriterlere uygun bir şirketin hissesini alıyorum. Ve bunu bir Alman disiplini ile uyguluyorum. Bugün geriye dönüp baktığımda iyi ki yapmışım diyorum. Küçük bir çocuğa hesap açılabiliyor mu? Elbette. Vasi hesap açabiliyorsunuz. 1990'lı yılların sonunda henüz genç bir analistken başımı kısa vadeli alsat hayalperestliğinden kaldırıp uzun vadeli yatırımın önemini fark ettim. Hep dikkatimi çekerdi. Neden borsanın takasının %65'i yabancıların elinde? Neden yerlilerin elde tutma süresi 2 ay iken yabancıların elde tutma süresi 4-5 yıl gibi uzun bir süre diye. Yabancıların genelde sürekli büyüyen, güçlü, sektöründe lider ya da önemli bir oyuncu olan ve her yıl düzenli olarak temettü yani kar payı ödemeyi ilke edinmiş şirketlerde yoğunlaştığını gördüm. Bu tarz şirketlere 10-20 yıl önce yatırım yapmış olsaydınız bugün tatmin edici bir getirinin üzerinde oturuyordunuz. Üstelik onca kriz yaşamış olmamıza rağmen. Peki parası olmayan ne yapacak? İşte biriktirmenin önemi burada ortaya çıkıyor. Parası olmayan ise bu hisseleri biriktirecek. Sonra oturup hesapladığımda her yıl, her ay düzenli alınıp biriktirilen bir hissenin belli bir zaman sonra işleri ne kadar değiştirdiğini fark ettim. İlk işim babama gitmek oldu. Dedim ki ona, ya baba o kadar okumuş, bilgili adamsın. 1986 yılında şu ülkede borsa diye bir şey açıldığında hiç mi merak etmedin diye sordum. Ne bileyim oğlum ya demekten başka bir şey diyemedi. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Ben de aynı şeyi çocuğuma söylemek istemiyorum dedim. Ona bir borsa hesabı açın. Bu kriterlere uyan şirketlerden ya da 2-3 şirket belirleyin, riskinizi yayın. Ama her ay küçük de olsa düzenli olarak bu hisseleri almaya ve biriktirmeye başlayın. Nasıl olsa kendinizden başka herkese ödeme yapıyorsunuz. Bir kere maaşınızı almadan önce devlet vergisini alıyor. Hipermarkete gidiyorsunuz, Koç'a ya da Sabancı'ya ödüyorsunuz. Araba alıyorsunuz, Koç'a ya da Almanlara, Fransızlara ödüyorsunuz. Fatura öderken devlete ya da özel şirketlere ödüyorsunuz. Kira öderken ev sahibinize ödüyorsunuz.
Peki ya kendinize ödeme yapıyor musunuz? Besiniz varsa ya da her ay para biriktirip bir kenara atıyorsanız kendinize ödeme yapıyorsunuzdur. Bravo! Ama mutlaka kendinize ya da çocuğunuza ödeme yapın. Hem de en başta. Paranızı elinize alır almaz çatır çatır hem de EFT dekontunun açıklama kısmına kendime ödeme yazarak yapın. Yıllar geçtikçe biriktirdiğiniz hisselerin değeri artmaya başladığında her yıl aldığınız temettüyle yeniden o şirketin hissesini almaya devam ettiğinizde geldiğiniz noktaya siz de şaşıracaksınız. Her yıl sonuç aldığınızı göreceksiniz. Her yıl büyüyen bir para sizi daha çok motive edecek. Bunu yapın ki çocuğunuz 18 yaşına geldiğinde bir serveti olsun. Paranın ana tutarını bir kenara bırakın. Her yıl alacağı temettü miktarı zaten bir işe girdiğinde alacağı maaş kadar ya da maaştan bile yüksek olsun. Tabii ki çocuğunuz bir işe girsin ama istediği işi yapsın. Ne yapmak istiyorsa, neye ilgisi, yeteneği varsa onu yapsın. Patronların karşısında maaş pazarlığı yaparken boynu bükük kalmasın, dik dursun, gerektiğinde işinize gelirse deyip arkasını dönüp gitmesini bilsin. Finansal özgürlüğüne sahip olsun ve bunun farkında olarak yaşasın. Benim yaşadıklarımı yaşamasın benim çocuğum. Özellikle kız çocuğu ise mutlaka finansal olarak özgür olsun. Kimseye muhtaç olmasın ve güçlü olsun. Bu geçen zamanda ona bu fikri, bu vizyonu vermek ise sizin göreviniz. Yatırım yapmanın ne kadar önemli ve güzel bir şey olduğunu bu süre içerisinde ona siz anlatacaksınız. Ona finansal okuryazar olmasını öğreteceksiniz. Bugünlerden daha çok yarınların önemli olduğunu ona siz söyleyeceksiniz. Onun için yaptığınız bu tasarrufu har vurup harman savurmaması gerektiğini bilecek. Kendisi devam edecek. O da kendi çocuğu için yapacak. Büyük aile servetleri, büyük hanedanlıklar böyle oluşur. Üstelik bu sistemde hisseleri ya yüksekten alırsam zarar eder miyim diye derdiniz de yok. Çünkü her ay ve yıllarca aldığınız için hemen hemen her seviyeden almış olacaksınız. Başka deyişle alım seviyesinin önemi kalmıyor bir süre sonra. Ancak şirketlerin büyüyen, sektöründe lider ya da önemli bir oyuncu olması ve düzenli temettü ödeyen şirket olması çok önemli. Bu işin ana fikri zaten. Zaten belli şirketlerden söz ediyorum. Çalıştığınız aracı kurumların araştırma bölümlerinden öğrenebilirsiniz. Bununla ilgili birçok rapor dolaşıyor etrafta. Araştırıp bulabilirsiniz. Ben de blogumda bununla ilgili çalışmalar yapıp yayınlayacağım. Yabancılar değil, yerliler borsaya hakim olurdu. Düşünsenize herkes böyle bir yatırım yapsaydı. Bugün yabancı takası değil, yerli takası %65 olurdu borsada. Ekonomideki tasarruf oranı şimdiki gibi zayıf değil, çok yüksek olurdu. Yetişen her çocuk yatırım yapmanın ne kadar önemli olduğunu, finansal özgürlüğün ne kadar mühim olduğunu bilerek büyürdü. Özgür olurdu bir kere. Baskı altında kalmadan bir hayat yaşardı. Daha verimli bireyler olurdu ve bizlerden güçlü, bizlerden daha özgüveni yüksek. Bu bir süre sonra ülkenin gücünü bile etkiler. Ona bırakabileceğiniz en güzel miraslardan birisi bence bu. Denemeye değer.